Berlin'den Dresden'e otobüs yolculuğuna başladık.
Evet, günaydın.
Bugünü Dresden'de geçiriyor olacağız. Günübirlik bir tur yapıyoruz. Aslında şu anda Dresden'in tam ortasındayız diyebilirim. Ee, zaten Dresden'de gezilecek yerleri e, böyle haritada işaretlediğiniz zaman e, harita içerisinde atıyorum yirmi tane yer varsa gezecek, işaretlediğiniz zaman hepsi böyle bir bölgede toplanıyor. E, istasyondan da buraya gelmeniz on on beş dakika falan sürüyor yürüyerek. E, dolayısıyla oldukça ufak bir şehir olduğunu buradan zaten anlayabilirsiniz. Benim taktığım hava biraz soğuk. Aslında Mayıs'ta geldik buraya. Mayıs'ın bugün dokuzu ama e, yine de hava soğuk. Evet, böyle bir meydana da geldik.
Geldim.
Böyle pazar yeri gibi, panayır gibi. Ee, bunlar hep böyle videolarda gördüğümüz yerler değil mi? Bayağı biz gelmeden önce de biraz inceledik, araştırdık.
Aynısı evet.
Bunlar hep var. Burada da böyle bir çeşme var. Evet. Gayet güzel. Şu merdivenleri tırmanalım kız.
Nerede?
Burada.
Ha, evet. Tamam.
Dresden'de kahve molası.
Evet.
Aslında günün bayağı erken saatlerindeyiz. Yani biz dokuzda falan Dresden'e otobüse indik yani Dresden'e, o merkez tren istasyonunda.
İndik. Evet, indik.
Böyle sallana sallana on dakika, on beş dakika, yirmi dakikada diyelim. Ya da maksimum yarım saatte diyelim. Bu meydana geldik. Hatta biraz da gezdik ve şu an saat on buçuk. Ee, yani çok erken saatlerde bile yani şehri neredeyse keşfetmiş oluyorsunuz. Oturduk kahvemizi içiyoruz. Böyle güneş var ama havada soğuk, gördüğünüz gibi kafamda bere var.
Evet.
Ee, nasıl buldun şehri?
Şey çok güzel ya. Floransa'ya benziyor yine aynı.
Ee,
Yeme içmeye yine burada da çok erken başlıyorlar. O sosislilerdir, biralardır.
evet.
Biz tabii onlara alışkın olmadığımız için daha yiyemiyoruz.
Ya şöyle panayır gibi zaten şu karşıdan teyzeler işletiyor. Oradan birer tane kahve aldık. Kahvemizi içiyoruz. Yani akşam altıda normalde döneceğiz ama e, inanın hiç endişemiz yok yani. Çok kısa sürede her yeri göreceğiz diye tahmin ediyoruz. O yüzden biraz da sallana sallana sindire sindire böyle etrafı gözlemleyerek e, takılıyoruz.
Evet.
Ama çok güzel bir şehir. Yani Floransa'ya gidenler e, ne demek istediğimizi anlayacak. Orayı, orayı andırıyor yani.
Anlayacaklar, evet.
Bina yapıları, mimarisi
Hı hı. Aynen.
hakikaten orayı andırıyor. Normalde burası İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı hani yıkılmış, bombalanmış, etmiş, hani dümdüz olmuş şehir. İşte ama hani adamlar aslında uygun olarak birebir tekrar inşa etmişler şehri.
Çok çalışkanlar ya. Çok çalışkanlar.
Hakikaten e, burada herkesin, bizim de almamız gereken bir ders var. Bu disiplin, şehirleşme, sosyal hayat, insanların kurallara uymaları.
Evet. Bu zamana kadar almamışız. Bundan sonra ne olur bilemiyorum tabii de.
Ee, inşallah alırız yani. Yani bu insanlarla alakalı değil, biraz yönetimle alakalı bir şey.
İnşallah iyi olur bundan.
Ee, ben hep söylüyorum hani e, Almanlar bizden daha akıllı değiller normalde. Ama iyi bir yönetim insanları yönlendiriyor.
Hı hı.
Ee, burada yaşayan Türkleri mesela gördük Berlin'de. Değil mi?
Evet evet.
Hakikaten buraya adapte olmuşlar.
Dün gittik olmuşlar.
Herkes işini gücünü kurmuş.
Kurmuş.
Parasını kazanıyor. Ee, yani parlament, parlamento binasına bile gittik.
Hayatın akışı içindeler yani burada başka bir ülkede. Doğru.
Orada da Türk vardı.
Var evet.
Hani havaalanında da Türk vardı.
Her yerde var.
Kuru yemişçiye gidiyorsun, Türk. Yani resepsiyon çalışanlardan biri Türktü mesela. Hani demek ki Türkler de böyle bir hayata adapte olabiliyorlar. Yaşayabiliyorlar. Yani bu dediğim gibi iyi bir yönetimle, alınacak sıkı kurallarla inşallah olur yani.
İnşallah. Biz de böyle oluruz.